Herkese selam. Bugün 6'da uyandım. Şu an saat 6.30. Vancouver adasının meşhur şehri Victoria'ya yolculuk yapacağım. Önce subway'e bineceğim. Sonra feribotla da adaya geçeceğim. Biraz böyle bir 2 saatlik bir yolculuk sürecek bu. Sizinle birlikte yollara düşüyorum. Hadi bakalım, Vancouver serisinde şimdi sırada Vancouver adası, Victoria şehri var. Burası Yaletown Roundhouse Station. Burası benim otelime en yakın metro istasyonu. Buradan Waterfront'a gideceğim. Oradan başka bir hatla aktarma yapacağım. Sonra da feribota bineceğim. Şimdi feribota geldik. Feribota bineceğiz. Bugün iki yol arkadaşım var. Biriyle sevgili Müge hanımefendimiz.
Merhaba.
Kendisiyle Vancouver buluşmamızda tanıştık. Ve dedi ki Evren seni götürüyorum Victoria'ya. Hemen yanlış anlamayın.
Götürür hiç.
Terbiyesizleşmeyin yorumlarda.
Götürürüm. Hiç affetmem.
Götürüyor, götürüyor. Öyle bir harika bir insan. Burada da Ecem var. Ecem'le Toronto'dan tanışıyoruz. O da Müge'yle daha önce tanışmış ve böyle bir ortaklığa giriştik.
Merhaba. Şimdi gişelerdeyiz.
Eray Güler de çatlasın Toronto'da. Şimdi feribota bineceğiz.
El sallayalım Bahar'la.
El sallayın.
Bahar, Eray.
<laughs> Evet. Selamlarımızı. Şimdi 9 numaralı kapıdaki <laughs> ayrıntıyı veren vlogçular var ya.
9 numara.
Şimdi 9 numaralı kapıdan gireceğiz. Bu çok önemli. Bakın neden 8 değil? Neden 7 değil?
Ben de bilmiyorum.
9.
Çünkü aslında ben tam ona girecektim. Closed yazdı bir anda, buraya yönlendim.
İşte görüyorsunuz ne kadar açıklayıcı bir kadın. Bize böyle insanlar lazım vloglarda. Bakalım kaç para ödeyeceğiz?
Aha.
Tahminleri alalım. Ben 100, 110 diyorum.
110 diyorsun.
112 tax'li.
112 acil.
Hello. Good, how are you?
Ay ben ödeyeceğim.
Good, good. Very nice today, right? Very nice.
The total balance is going to be $111.70.
111 dolar. Sen
Credit card please.
internetten alınca 129, 3 kişi bir araba ama buradan alınca 111 dolar. Çok enteresan.
Evet, çünkü internetten, yani Türkiye'de olsa mesela o indirimli.
Hizmet bedeli gibi bir şey tahsil ediyor. Evet.
Evet, hizmet bedeli var. O yüzden Victoria'ya arabayla, feribotla geçecekleri tavsiyemiz. Erken gelin, hafta içi gelin. Hafta içi gelirseniz sıra olmuyor ama hafta sonu olursanız muhakkak internetten alın ve hizmet bedelini hiç düşünmeden ödeyin. Ama hafta içi ise bu şekilde kapıdan girip böyle bir 10 dolara yakın bir kar edebilirsiniz. Aslında her şey Türk usulü. Türkiye'de feribota bindiyseniz nasıl, bakın saat 9'daki feribot için burada arabayı bıraktık. Sıraya geçtik. Feribot yanaşınca da bineceğiz. Şimdi kahve alacağız. Yanımızda Müge var. Müge yıllar önce oğlunu buraya göndermiş Vancouver'a okumuşsun diye. Sonra sık sık turist olarak gelmiş, değil mi?
Sonra demiş ki ya ben Vancouver çok güzel, ben de geleceğim.
Aynen öyle. Ben de geleceğim dedim ve
Ve şimdi okuyorsun burada.
ömür boyu okuyorum. Hayat, evet, ömür boyu öğrenci.
Ömür boyu. Hayır.
Evet, oğlum gelmişti. 8 sene, 9 sene olacak. Ben de gidip geliyordum. Gerçekten çok güzel bir yer, çok seviyordum. Emekli oldum. Oğlum burada. İstanbul'da evim kentsel dönüşüme verildi. Ben de dedim ki ev bitene kadar İstanbul'da kalacağıma gideyim Vancouver'da oğlumun yanında kalayım dedim. 3,5 senedir buradayım.
Geliş o geliş.
<laughs> Koleje yazıldım.
Hı hı.
Daha önce turist vizesiyle burada bulunuyordum. Turist vizesiyle 6 ayda bir uzatmak zorundasınız sürekli kalışınızı.
Aynen.
İçeriden de uzatabiliyorsunuz ama bir de turist olduğunuz için bir takım turistsiniz. Bir şeylerden faydalanamıyorsunuz. Sağlık problemi olduğunda doktora gidemiyorsunuz demeyeyim. Gidiyorsunuz da güzel bir para ödüyorsunuz.
Evet.
Çalışamıyorsunuz. Bir sürü dezavantajları olmaya başladı benim için. Bu işi daha yasal ve rahat bir hale çevirmek için ben bir okula kaydoldum. Şimdi oraya gidiyorum. Statüm öğrenci ama bu sayede bir sürü de benefitim var artık. Bir sürü bana getirdiği şeyler var.
Evet.
Sonrasında hep beraber göreceğiz.
Sonrası malum. Bakalım ne olacak.
<laughs> Allah kerim sonrası.
Vancouver'lı olacak mı olamayacak mı? Ama bizim gecemize geldi.
<laughs>
Tanışmış olduk. Ben kendisini çok sevdim.
Evet.
Ve dedim ki ben yarın Victoria'ya gidiyorum.
Evet.
O zaman beraber gidelim dedi.
Aynen. Bu arada ben 8 senedir dediğim gibi gidip geliyorum. 3 senedir, 3,5 senedir de buradayım. Yani Victoria Island buraya çok yakın ama bir türlü gitmek nasip olmamıştı. Bir ilki beraber yaşıyoruz.
Evet, Kanada geyiklerinin biriyle bir gibi.
Gerçekten bugünün <laughs> bu tarihi bir yere not edeceğim.
<laughs>
Benim için de çok özel bir gün. Bakalım bizi neler bekliyor.
Ben de şimdiden çok teşekkür ederim bu yolculuğa beni kattığın için. O zaman hadi feribota bin.
Ben teşekkür ederim.
Önce kahvemizi alalım, sonra feribotumuza binelim.
Önce kahve, önce kahve. See you.
Feribotun beklediğimiz şeydeyiz değil mi? Alandayız.
Evet.
Market burası ve dediğin gibi telefon kabı satan yerden hediyelik eşyaya, kıyafetçiye, yemek yerleri.
Market. Yani Italian gelato'nuz var. Gelato. Ice cream değil.
Yani bu koridoru geçene kadar alışveriş yapmamak mümkün değil galiba. Ecem de öğrenci.
Merhaba.
Mezun oldu dün. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Evet.
Onurla, onurlu bir şekilde.
Artık onurlu bir öğrenci olarak mezun oldu kolejden, artık yeni bir mezun kazandı. <laughs> Toronto.
Çok şükür evet bitti. Work permit'imi bekliyorum. Sonrasında da bakalım Vancouver'a belki yerleşeceğiz Evren'le beraber.
Böyle bir şeyimiz oldu değil mi?
Evet, evet.
Bu sırrımı şimdi söylemeseydin.
Yok şaka şaka şaka.
<laughs>
Toronto mu Vancouver mı?
Sonra herkes Toronto mu Vancouver mu derken Ecem de ilk kez Vancouver'a geldi.
<laughs> Diyorlar. <laughs>
O da keşfediyor.
Ya bu soruyu kaldıralım lütfen.
Toronto mu Vancouver sorusunu mu kaldıralım?
Evet. Evet, bunu kaldır. Böyle bir soru yok.
Böyle bir soru yok ama kahve var.
Yok.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Burası işte şu arkası Vancouver, güle güle Vancouver. Bu taraftaysa Vancouver Island var. Güzel. Ben feribotu beğendim. Feribotu niye beğenir bir insan ama tabii ki keyif.
Peki feribotun fiyatı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Feribotun fiyatı biraz pahalı. Yani gidiş dönüş neydi? 111, 111, 112, 112 veriyoruz.
112.
İyi. Neredeyse güzel fiyat. Ama 3'e böleceğiz. Bir de öyle düşünelim.
Ama birazcık pahalı geldi.
O yüzden bir dahakine 4 kişi ve 5 kişi olursak da fiyat artıyor mu o zaman?
O yüzden kamyonla gelin. <laughs>
Kamyonla gelin.
Arabanın fiyatı artıyor o zaman.
Arabanın fiyatı artıyor, evet.
<laughs>
Bir şey fark etmiyor yani. Çok kalabalıkta gelseniz fiyat artıyor.
Evet. Ama yalnız galiba yürüyerek gelirsen sadece 3 kişi 50 dolardı.
Yürüyerek gelirse. Ha, 3 kişi 50 dolardı.
Aynen.
Arabanızı bindirmezseniz 3 kişi 50 dolar. Şimdi feribotta yolculuğumuza devam ediyoruz. Harika manzaralar var ve balina da çıkabilir, yunus da çıkabilir. Ama çıkmayabilir. Çıkarsa güzel. Çıkarsa yakalayabilir miyim bilmiyorum, emin değilim. 1,5 saatlik non-stop bir yolculuk bu. Bütün böyle küçük adalara uğrayarak böyle 2-3 saat süreni de var ama biz direkt Victoria şehrine giden, Victoria'ya giden feribota bindik değil mi?
Doğru.
Direkt gidiyoruz. Feribotta her şeyi düşünmüşler. Uzun yolculuklarda bir saat bile olsa böyle çalışma masaları ayarlamışlar. Böyle elektriği var, ışığı var. Bu şekilde buralarda böyle çalışabiliyorsun. Mükemmel. Feribotta her şey düşünülmüş. Her şey.
İnanılmaz iyi.
İnanılmaz güzel. Size adayla ilgili ilk gözlemimi hemen söylemek istiyorum. Burası gerçekten küçük bir yer değil. Her şey var. Toronto'da da Vancouver'da da bulabileceğiniz her şey Vancouver Island'da var, adasında var. Şimdi biz çok açız. Kahvaltı edeceğiz. Çok şirin pembe bir yer bulduk. Pembe panjurlu bir kahvaltıcı bulduk değil mi Ecem?
Çok şirin, çok şirin.
Çok şirin ama şirin olmasının pek bir önemi yok bizim için.
Hadi gelin.
Açız. Yemekleri güzel olsun bizim için yeter ama puanları da bayağı iyiydi. Orada başlayacağız Victoria turumuza. Şu an Victoria şehrindeyiz. Floyd'un diner'ına geldik. Şimdi burada sıramıza gireceğiz. Umarım lezzetli, güzel kahvaltılar edeceğiz diye umut ediyoruz değil mi?
Evet, aşı kartlarınızı hazırlayın lütfen.
Ben evet video çekmeyi bırakıp hazırlığımı yapayım.
Yemeklerimiz geldi, kahvaltımız geldi. Ben tabii ki sebzeli bir omlet tercih ettim.
Thank you so much.
Siz de mi sebzeli bir omlet? Et var mı?
Et yok.
Et yok. Seninki şuraya bak. Bütün hayvanlar var. Bütün hayvanları yiyorsun Ecem. Bir de pankek yiyor.
Sabah da Beyond Meat yedim ya.
Afiyet olsun ya Ecem.
Teşekkür ederim. Şimdi bu menümüzün ismi Lumberjack.
Vallahi yiyorsun sen bu kahvaltıyı. O zaman yiyelim.
Yiyelim. Hadi afiyet olsun.
Yiyelim. Afiyet olsun.
Dalıyorum ben. Downtown'dayız değil mi? Tam merkezdeyiz Victoria'da.
Evet.
Burası City Hall'du. Chinatown'a gidiyoruz. Chinatown meşhur muymuş?
Meşhurmuş öyle dediler.
Biz de bakalım. Şimdi geldik. Chinatown'dayız. Her Chinatown olduğu gibi renkli bir yer. Şimdi gerçekten Eray burada olsaydı aa İzmit sahili derdi. Gerçekten İzmit sahile benzeyen bir yerdeyiz. İzmit sahilinde böyle şeyler vardı. Marina'da, bilmiyorum hala var mı? Teknelerin park ettiği yerin yanında büyük restoran tekneleri vardı. Böyle rakı balık, işte yemek falan satarlardı. Şu an burası neresi? Fisherman Wharf. Doğru mu söyledim? Fisherman Wharfs. Fisherman's Wharf'tayız. Burası da oraya benziyor. Sahil kenarında bir sürü tekne restoranlar, kafeler var. Çeşitli çeşitli park yerleri var tekneler için, yine yatlar için ve de pizzacılar, yemekçiler, incik boncuk satanlar, hediye eşya dükkanları falan bir sürü şey var. Hadi ona bir bakalım biz. Hadi bakalım. Burada. Şimdi yanımızda Gözde var. Gözde Toronto'da yaşamış bir süre. 2018'de mi geldin?
Evet, bir 4 ay kadar Toronto'da yaşadım. Sonrasında dedim ki burası bana göre değil, çok soğuk, sıcak bir iklim bulmalıyım. Sonrasında Victoria'ya taşındım.
Ya Toronto'dan ta Victoria, Vancouver adasına geldin.
Evet.
Nereden buldun ki burayı?
Öncelikle Vancouver'a geldim. Vancouver'da işte tabii soruyoruz neresi güzel, neresi yaşanılır, neresi daha iyi falan.
Hı.
İnsanlar dedi ki Vancouver Island var. Victoria buranın başkenti. BC'nin başkenti. Öyle olunca dedik ki bir de gezelim, sizin gibi turist olarak geldik ilk önce. Sonrasında dedik ki biz buraya taşınalım. Hani Vancouver'da da bir bağımız yok sonuçta. Sonra buraya taşındık.
Peki burası sence pahalı mı, ucuz mu Toronto'ya kıyasladığında?
Kesinlikle çok daha pahalı. Şöyle söyleyeyim, 1.75 küsürü gördüm gazda.
Kiralar ne durumda?
Kiralar müthiş pahalı. 2000 dolardan 2100-2200 dolara ancak şöyle güzel 2+2 bedroom dediğimiz güzel bir yer bulabilirsiniz.
Sen nasıl bir yerde kalıyorsun, kaça?
Ben de 2 bedroom bir yerde kalıyorum. Ben biraz ucuz veriyorum çünkü biraz pazarlıkçı bir insanım.
<laughs>
<laughs> Dedim ki ben bunu vermem. Bir de ev sahibimi şey buldum. Bizim oralardan böyle Orta Doğu kültürü falan hani seviyor Türkleri. Öyle olunca hadi dedi size bir 1600-1700'e verelim.
Tamam, pahalılığı geride bırakırsak seviyor musun Victoria'yı?
Kesinlikle çok seviyorum. Tam yaşanılır, iklimi, doğası harika, insanlar müthiş harika. Eğer British kültürünü seviyorsanız mutlaka buraya gelmelisiniz.
Teşekkür ederiz. O zaman biz dolaşmaya devam.
Hadi bakalım.
Şimdi burada meşhur bir şey daha var. İnsanlar balina görmeye geliyorlar. Burada balinalar böyle suyun üzerinde atlıyor ama her zaman gerçekleşen bir olay değil. Yani şansınız varsa balina görebiliyorsunuz. Burada da bu Vancouver kıyılarında da var. Tabii ki Victoria kıyılarında da var. Şey turu var. Balina görme turu var. Burası mesela onlardan bir tanesi. Ecem şu an önünde duruyor.
Burada <laughs> garantili adventure diyor, tamam mı?
Ecem anlat, ne varmış? Garantili balina. Bu garanti mi ediyorlarmış göreceğini?
Garanti ediyormuş, görmezsen de paranı iade ediyor. Fakat
Bir tur bedava mı veriyorlar görmezse?
Görmezsen istiyorsan diyorlar ki sana bir tur daha verelim. Bir gün istediğin bir gün sen tekrar bir çık görmeye çalış.
Hı hı.
Ama ne yapıyorlar? Biz gittik bir kere. Şu kadar gördük, böyle çok uzaktılar. Şu kadar bir kuyruğu mu deniyor, ne deniyor ona?
Hı hı.
Onu gördük.
Yüzgeci.
Yüzgeçini gördük.
Pardon.
Dediler gördünüz. Yapacak bir şey yok.
Ha, yüzgeci gördüm, balinayı gördüm dediler ve parayı vermediler.
Aynen.
yani bunu bana yaparlarsa ayıp.
Ama sen cingar çıkarırsın gibi bir hal var.
Cingar falan çıkarmam. Sadece paramı geri alırım.
Çıkarmazsın. Paranı geri alırsın.
Yani o para geri verilir. Hani anladın mı? Ayıp ederler. I'm from Toronto.
Peki ben mesela hani uzaktan gözüküyorlar. Gözlüğü çıkardım, ben görmüyorum. Miyopum. Bu bir para iadesi getirir mi?
Hayır, hayır gördün diye iddia edebilirler mi sana?
Bana iddia edemez çünkü görmedim yani. Görmedim.
Kanıtlayamazlar.
O sırada telefonuma bakıyordum mesela.
Aynen öyle.
Bunu bana şey yapamazlar. Bunları belki aşağı küçük küçük yazmışlar.
Ama güzel yani yine de bence.
Şunlarla mı çıkıyormuşuz?
Evet.
Eminim şey hayal ediyorsunuz, böyle balinalar atlayacak, siz göreceksiniz, fotoğraf çekeceksiniz, denk gelecek böyle, siz de o karede olacaksınız falan.
Yok Gözde, o kadar bir şey hayal etmiyoruz canım.
Öyle bir şey yok aynen.
Sen de ne yaptın, abartma yani <laughs> falan diye.
Yok ben bayağı...
Öyle bir şey abart.
Biz de kendimizi bulabiliriz aşağıda.
Yo ben seal.
<laughs> Gelip kaldırıyormuş falan seni böyle.
Seal, sea lion bir şey.
Bence şeye gidelim. 4:30 PM sunset. Sunset yapalım. Ne diyorsunuz?
Romantik şarap veriyorlar.
Yani 200 dolar.
Romantik ve şarap.
<laughs>
Yine de bir sorun bence fiyatını canım.
Hep aklın şarapta.
Ben 100 dolara gittim ama belki bugün ne bileyim indirim vardır, o vardır, bu vardır.
Türk
Victoria Locals discount var.
Kaç dolara gidersin? Yani kaç dolara kadar?
kaç dolar o?
<laughs> Ne kadara kadar?
Benim de
Üçümüzü 150'ye halledin.
Halledeyim mi?
Üçümüzü 150'ye hallet, Sunset'e çıkalım.
Ama bir dakika, Gözde pazarlıkçı olan oydu.
Gözde avukata sor.
Onu pazarla. <laughs> Avukatımız var.
Ben de pazarlık yaparım ama.
Gözde Türkiye'de avukatmış bu arada.
Evet arkadaşlar.
Avukatlığı bırakıp geldim buraya.
Aynen öyle. Bıraktım. Şu an burada takılıyoruz, geziyoruz.
Geziyoruz.
<laughs>
Böyle deyince böyle zengin bir hayat yaşıyormuşsun hissi yarattın.
Hayır canım, <laughs> olur mu öyle şey? Biz de çalışıyoruz burada.
Çalışıyorsun.
Şeyde çalışıyorum, belki biliyorsunuz Home Depot.
Aha.
Ontario'da da vardır. Home Depot'da çalışıyorum şu an. Ama bu benim için tabii geçici bir iş. Hani çok orada kariyer yapmayı planlamıyorum.
Hı hı.
Orada kariyer yapmayı planlayan insan da çok çünkü.
Hı hı.
Hani ben şimdilik hani para kazanalım, günümüzü kurtaralım. Ama daha ileriki planda tabii daha farklı planlarım var.
Tabii burada hepimiz geçici işler yaptık. Ya hepimiz bir şeyler yaptık. Doğal olarak bu çok normal bir şey. Her göçmenin yaptığı şeyler.
Evet. Evet.
Yes.
Mesela sen.
Mesela ben
Mesela sen neler yapmadın ki?
neler yapmadım ki?
Sormayacağım neler yapmadın. <laughs> Şimdi ufak bir mola verelim. Denize karşı burada, okyanusa karşı bir şeyler içelim istedik. Burada benim güzel Pilsner biram. Oturacak bir yer. Şurası boş. Oraya doğru yola gidin. Gün batımı izlemeye geldik ve çok özel bir noktaya getirildik. Kim tarafından getirildiğimizi birazdan anlatacağım. Neden burada olduğunu. Kendisi asker. Özel bir görevdeyiz şu an. Bir askerle beraberiz bugün. Onun hikayesini de konuşacağız gün batımı sırasında. Böyle de romantik bir YouTuber'ım. <laughs> Şu an tırmanıyoruz. Ben etrafı göstereyim. Benim ablak suratımı görmek zorunda değilsiniz. Victoria şehrinde gün batımı izleyebileceğiniz, balina görebileceğiniz bir nokta sanırım. Ama tabii buradan kamerayla çekmem zor. Ecem yolu kapatmazsan biz de göreceğiz. Şimdi yanımda Victoria şehrinde yaşayan nadir Türklerden biri var. Çok fazla Türk yok değil mi burada Sinan Bey?
Bildiğim kadarıyla çok fazla yok.
Çok fazla Türk yok ama senin özelliğin bir asker olman burada. Bir Kanada askeri olman. Bunun hikayesini ben merak ettim.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim sevgili Müge de sağ olsun.
Aynen öyle.
<laughs> İletişimi kurdu ve bugün karşımızda bir Kanada askeri var. Ne kadardır öncelikle Kanada'dasınız?
Benim 12 yıl oldu Kanada'ya geleli. 9 yıl Vancouver'da yaşadım. 13 yıldır da Victoria'da ikamet etmekteyim.
Önce Türkiye'de ne yapıyordunuz?
Türkiye'de bankacıydım. Yapı Kredi Bankası'nda çalıştım 16 yıl.
16 yıl Yapı Kredi'de çalıştınız. Yapı Kredi hemen sponsor olsun bize. <laughs> Sonra Kanada macerası mı başladı?
Olur. Kanada macerası başladı. İşte bankada çalışırken Federal Skilled Worker kategorisinden başvurduk. Başvurmamız 3 yıla yakın sürdü. İnanın ben bile unutmuştum başvurduğumu. Sonra bir gün danışman firmamız aradı. Welcome to Canada deyince biz o zaman şapkayı önümüze koyup ciddi ciddi düşünmeye başladık. Çünkü o zaman Yapı Kredi'deki kariyerimizde de yükseliyorduk açıkçası. Fakat küçük çocuğumuz vardı. Bir ciddi karar vermek zorundaydık ve sonunda çok radikal bir karar vererek pek kimsenin cesaret edemeyeceği bir şekilde istifa ederek 12 sene önce Haziran 2009'da ortasında Vancouver'a ayak bastık.
Neden Victoria şehri?
Neden bu ada?
Şöyle, ilk önce Vancouver'a yerleştik. Bizim çok yakın bir arkadaşımız var. Halen onlar da Vancouver'dalar. Onlar Vancouver'da ikamet ettikleri için biz de onların yanına geldik. Eğer onlar atıyorum Saskatchewan'da olmuş olsalardı biz belki Saskatchewan'a inmiş olacaktık. Hiçbir yer bilmiyorduk, hiçbir araştırma yapmamıştık. Bodoslama arkadaşlarımızı takip ettik açıkçası. Dolayısıyla Vancouver'a ayak basmamız o şekilde oldu. Tabii çocuk da okula başlayınca oğlumuz o zaman Nail, oraya ister istemez tabii ki eliniz ayağınız bağlanmış oluyor. Orada kalıyorsunuz. Bir 5-6 aylık bir tadını çıkarma süresinden sonra tekrar bankacılığa burada devam ettim. CIBC Bankası'nda.
Ve sonra bankacılık kariyerinden sonra asker olma şey macera. Asker olmaya bir insan nasıl karar verir bankacılık yaparken? <laughs> Kanada ordusuna nasıl katılınır?
<laughs> Şöyle aslında o kadar göründüğü kadar zor değil. Öncelikle tabii ki vatandaşlığı hak etmiş olmanız gerekiyor. Vatandaş olduktan sonra benim hikayem şu şekilde oldu. 16 sene Yapı Kredi, Türkiye'deki bankacılık, 7 seneye varan da CIBC'deki bankacılıktan sonra artık tat almadığımı, aynı yemeği tekrar tekrar yemekten bir zevk almadığımı fark ettim. Bunu fark etmem tabii fark etmem için bir yaklaşık 20 yıl falan geçmesi gerekti toplam bankacılıkta.
Tadını çıkararak fark etmekti.
Aynen, sindire sindire yavaş yavaş. Sonra çok tesadüfi arkadaşımın bir postunu gördüm Facebook'ta. Askeriyeye girmişti. Bayan. Kendisini aradım. Dedim nasıl yaptın sen? Dedi böyle böyle sen de başvur. Vatandaş olunca olur. Ben de dedim tamam başvurayım. Fakat benim o zaman 10 yıldan az ikametim olduğu için ve Türkiye'de de 2 yıla yakın askerlik hizmetim olduğu için çok uzun sürdü benim askeriye giriş prosesim.
Ne istiyorlardı?
Şimdi başvurduğunuz alana bağlı. Ben finans üzerine başvurdum. Yani sonuçta burada muharip sınıf dediğimiz Combat Arms'a girmedim.
Hı hı. Bu bir askeri memur sistemi gibi mi? Hani bizdeki.
O konuda evet, insanlarımızın bana o konuda da çok soru geliyor. Askeri, sivil memur değil, bizzat yemin edip üniforma giyip asker oluyorsunuz eğitimleri bitirdikten sonra.
Hı hı.
Ondan sonra branşlaşıyorsunuz. Ben finans üzerine başvurmuştum. Tabii ki hem eğitim geçmişim hem de iş yaşantısındaki geçmişimden ötürü çok fazla da bir sıkıntı çekmedim açıkçası askeriye kabul edilmekte. O güvenlik aşamalarını falan geçtikten sonra, çünkü mülakat üstüne mülakat yapıyorlar. Güvenlikle ilgili tekrar bir mülakat yapıyorlar. Yani toplam 3 kere mülakata girdiğimi hatırlıyorum. Fakat bu esnada da sebat edip CIBC'de çalışmaya devam ettim. Orada da terfi almaya devam ettim. Başarılarım devam etti açıkçası. Başarısız birisi değildim ayrıldığımda da. Fakat askeriyeden okey geldiğinde anında Hiç düşünmeden istifamı verdim ve tekrar burada boot camp dedikleri Saint Jean, Quebec'te, Saint Jean'da tekrar bir askeri okula girip tekrar temel eğitimi aldım. 3 ay sürdü.
Bayağı silah eğitimleri falan böyle.
Silah eğitimi, sürünme, hoplama, zıplama, koşma, aklınıza ne geliyorsa klasik askeri eğitim. Onu bitirdikten sonra da bu Borden'da, akademide normal finans üzerine eğitim aldık. Financial Services Administrator diyorlar Kanada ordusunda.
Hı hı.
Karacıyım ama deniz üstünde çalışıyorum <laughs> Victoria'da.
Karadan çalışıyorsunuz.
<laughs> Evet, denize gitmedim çok şükür.
<laughs>
Bir sene burada o işi yaptıktan sonra dolayısıyla tayinim çıkınca Victoria'ya, CFB Esquimalt Navy Base'e, dolayısıyla Vancouver'dan da Victoria'ya taşındım. Bir sene astsubay olarak girdim, astsubay er. Bir sene hizmet verdim. Sonra baktım subaylık diye bir sınıf var, Logistics Officer diye. Ona başvurayım dedim. Onun tekrar mülakatlarına girdim. Onda da sağ olsunlar uygun gördüler. O yola devam ettim.
Şimdi
Şimdi tekrar eğitimdeyiz, evet.
subaysınız şu an yani.
Evet, yani teğmenim, tek yıldız.
Hı hı.
İnşallah terfi edeceğiz eğitimler bittikten sonra.
Böyle asker kaçağı falan var mı burada? Yok, teğmen.
<laughs>
<laughs> Peki bunda atanma var mı mesela? Victoria şehrine atandınız mı yoksa bu bir tercih mi?
Güzel soru. Şimdi burada iki türlü askerlik var. Birincisi Regular Force, öbürü de Reservist.
Farkı ne?
Farkı şu, Regular Force muvazzaf. Bizim Türkiye'deki askerlik dilinde.
Hı hı.
Yani ordunun malı oluyorsunuz. Onlar sizi uygun gördükleri yere tayin ihtiyaçları doğrultusunda tayin edebiliyorlar. Reservist ise part-time gibi düşünebilirsiniz. Siz istediğiniz lokasyonu seçiyorsunuz. Aynen sivil sektördeki gibi başvuruyorsunuz. Uygun görürlerse sizi alıyorlar. Tabii ki temel askerlik eğitimini bitirmiş olmak koşuluyla. Ama siz orada o lokasyonda memnun olduğunuz sürece ve başarılı olduğunuz sürece sizi kimse tayin edemiyor. Tek farkı bu.
Peki teğmenim. <laughs> Artık bu dakikadan sonra böyle.
<laughs> Estağfurullah.
Teğmenim.
Sayın, ben askerlik yapmadım daha o yüzden. <laughs> Komutanım. <laughs>
Asker kaçağı bir tane.
Bir esas duruş görelim falan dermişim.
<laughs>
Komutanım diye devam ediyorum.
Estağfurullah.
Peki hakları nasıl? Parası tatmin ediyor mu?
Başlangıçta tabii çok göreceli.
İlk girdiğinizde mesela ne kadardı? Şimdi söylemeseniz de olur tabii de. İlk girdiğinizde maaşı ne kadardı?
İlk girdiğimde çok düşüktü. 40-50 arasında bir 40-50 bin arasındaydı.
40-50 bin arasında. Olacak iş değil. O kadar sürünüyorsunuz. Sürünüyorsunuz siz ya <laughs> falan diyormuşum.
50 bin yıllık.
Yıllık gross, evet.
Yıllık 40-50 bin dolar.
Ama bu şey astsubay er kategorisi için.
Hı hı.
Evet.
Sonuçta subay olarak başvurduğunuz zaman da tahmin ediyorum, ben direkt subay başlamadım ama herhalde bir 60 civarında falan. Ama Google'a girdiğiniz zaman bu konuda diğer konularda olduğu gibi şeffaf,
Şeffaf.
Hı hı.
tüm Erinden generaline kadar hepsi çok net bir şekilde görünüyor.
Ne kadar aldıkları yazıyor.
Yani bir sır değil.
Merak edenler baksınlar ne kadar kazanıyorlar diye.
Evet.
Peki ucu açık mı? Mesela şimdi teğmensiniz, böyle general olurum filan.
Benim tabii bu saatten sonra <laughs> öyle bir hırsım yok ama ucu açık.
Hı hı. Nerede bırakmayı düşünüyorsunuz?
Binbaşılıkta bırakmadı.
Binbaşılıkta.
Zaten yaş müsaade etmiyor o saatten sonra.
Belli, yaşa takılanlar da. <laughs>
Yaşa takılanlar. Türkiye'de de öyle. Her yaşa takıldım, emekliliğimi bekliyorum.
Evet. Peki binbaşı gerçekten 1000 kişiden mi sorumlu?
Yok, hayır.
<laughs> Bu askere gitmeyenlerin merak ettiği.
O çok farklı. <laughs>
Efendim çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Efendim ben çok teşekkür ediyorum.
Merak edilen, size sorulan Kanada'da asker olmakla alakalı.
Valla aslında siz tüm soruları sordunuz.
Süper. Merak edenler de artık gerisini de Google'a yazsınlar yani.
Google'a yazsınlar.
Ben burada hem Türk vatandaşı hem Kanada vatandaşı bir asker bulmuşum burada.
Evet.
Daha ne yapayım?
Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı bana verdiğiniz için. Umarım izleyenlerinize de olumlu katkısı olmuş olur.
Biz çok teşekkür ederiz. Hem Victoria gibi bir şekilde bu kadar az Türk varken hem asker bulmak hem de bizi böyle bir gün batımının olacağı, hatta şu an balinaları da görebileceğimiz bir lokasyona getirdiğiniz için biz de teşekkür ederiz efendim.
Çok mersi. Evet, evet. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
O zaman gün batımına doğru gidiyoruz.
Selamlar.
Şu an Victoria'da böyle Old Town dediğimiz, Old Town diyebileceğimiz şehir merkezinde bir ara sokaklardayız. Gerçekten Avrupa havasını hemen yakaladık, değil mi?
Çok güzel.
Çok güzel.
Beğendim.
Ecem onayladı.
Puanım 3'ten 5'e çıktı.
Evet, Victoria'ya biz bir 3 puan vermiştik ilk geldiğimizde. Çünkü hani Vancouver'ın ada versiyonu olarak düşünüyorduk. Aslında buranın, şunu da söylemek lazım, British Columbia'nın başkenti Victoria ve bir ada. Çünkü neden? Savaş çıkarsa düşmesin <laughs> yani. Ankara'daki gibi değil tabii, öyle bir amacı yok da.
Yüzerek gelsin.
Yüzerek gelsinler diye. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Şu an gece sokaklarda dolaşıyoruz. Hava güzel. Şöyle göstereyim.
Bayıldım yalnız.
Bayıldın mı buraya?
Bayıldım, çok güzel.
Victoria'nın puanı şu an yükseldi biraz gözümde.
Biraz yükseldi yalnız.
Biraz yükseldi.
Yani daha <laughs> 3'ten 5'e çıkardık.
3'ten 5'e çıkardım. Çünkü de sabah dedim yani hani Vancouver'ın ada versiyonu. Çok özel bir farklılık görmemiştim ama buralar güzel.
Kesinlikle.
Ben şöyle bir şey yaptım. Eray'la birlikte kamerayı gönderdim, tamam mı? GoPro'ya işime yeter dedim. Yeter bu bana dedim. Ama şimdi bu Victoria'ya gelince anladım ki asıl ana kameramıza ihtiyacımız varmış. Çünkü şu an bu görüntüyü çekmek istiyorum. Victoria'nın gecesi gündüzünden daha ayrı, daha güzel duruyor. Şehri gündüz pek anlayamamışım, pek sevememişim gibi gelmişti ama şimdi gece baktığımızda parlamento binasını göstereceğim olarak ışıklarıyla beni benden aldı. Bak. GoPro biraz zorlanıyor tabii bu görüntüler. Çok blurlu çıkacaktır. Müdahale edemiyorum. Burası oldukça başarılı. Şurası otel. Bu kraliçenin kaldığı otelmiş. Geldiğinde kraliçe bu otelde kalıyormuş. Biliyorsunuz Victoria kraliçenin sevdiği şehirlerden biri. British Columbia'nın başkenti olduğu için de. Keşke bunları daha net olarak gösterebilsem. Ama Instagram'da fotoğraflarını koyacağım. Gece güzel güzel çekip oradan da bakabilirsiniz bence. Yapabilirsiniz bunu.